Oyuncu ve yönetmen Sermiyan Midyat'ın talebini mahkeme reddetti. Ünlü yönetmen ve oyuncu Sermiyan Midyat, şiddetli uyguladığı iddia edilen eski sevgilisi Sevcan Yaşar hakkında tedbir kararı aldırmak istedi. Ancak mahkeme şiddete dair yeni bir kanıt yok diyerek talebi reddetti. Oyuncu Sermiyan Midyat, oyuncu Sevcan Yaşar'la olaylı şekilde ayrılmıştı. Midyat'ın Yaşar'ı darp ettiği öne sürülmüş ve taraflar birbirinden karşılıklı olarak şikayetçi olmuştu. Hürriyet'te Özge Eğirkar imzalı habere göre eski sevgilisinin hem kendisini hem de ailesini iletişim araçlarıyla rahatsız ettiğini öne süren Midyat, mahkemeye başvurarak bir aylık tedbir süresinin uzatılmasını istedi. Ancak mahkeme, oyuncunun herhangi bir yeni şiddet uygulanma tehlikesinin devam ettiğine dair bir kanıt ileri sürmediği gerekçesiyle bu talebini reddetti. Ne olmuştu? Birlikte yaşadığı eski kız arkadaşı oyuncu Sevcan Yaşar'ı darp ettiği iddia edilen Sermiyan Midyat hakkında kasten yaralama, zincirleme tehdit ve zincirleme hakaret suçlarından 8 yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açıldı. Aynı iddianamede Sevcan Yaşar hakkında da kasten yaralama suçundan 1 yıl kadar ceza istendi.